Arkadaşlar canını kemirdiklerim merhaba. Bugün yanımda bir konuk oyuncu var. Woo, Levent burada. Levent'le birlikte e, bir Chicago turu yapacağız. Ufaktan sahili falan turlayacağız. Dedim madem sahili turluyor size de bir göstereyim. Bu arada sakal tıraşı oldum. İğrenç oldu. Canım çok sıkın. Sakal tıraşım hakkında ne düşünüyorsun Levent? Bok gibi değil mi?
Yazık ettin kanka.
Yazık ettim kendime.
<laughs> Vallahi yazık ettin.
Gördüğünüz gibi biraz sıkı giyin. What the fuck, what the fuck, what the fuck. Scare the shit out of me. On your right diye nasıl bağırdı Levent, altıma sıçtım. Gördüğünüz gibi biraz kalın giyindik. Çünkü Chicago'da soğuklar başladı.
Biz Ankara'da daha setlerini gördük.
Chicago'muzun güzelim şehir merkezi burası oluyor. Levent'le bu taraflara hiç yürümedik. Henüz fırsat bulamadık. Ee, yürüyeceğiz bugün ya. İşte size buraları göstereceğiz. Devam ki. Evet arkadaşlar. Ulan ban yiyeceğiz müzikten ya. Şu an skate parktayız. Burası bir kaykay parkı. Chicago'nun gökdelenlerini size şöyle bir göstereyim. Şöyle bir gökdelenler var etrafımızda.
Yalnız harbiden güzelmiş abi gökdelenler.
Beğendin mi?
Dur ben bir tane story atacağım.
Burası işte şehir merkezinde bulunan bir kaykay parkı arkadaşlar. Şöyle bütün gençlik buraya gelip sabah akşam kaykay yapıyorlar. How's it going? What up? Böyle kaykaycılar reis. Şöyle küçük bir parkımız var burada. Bu parkın içinde insanlar yürüyüş yapıyor, bisiklete biniyor. Bu parkın içinden geçerek şu şekilde şöyle bir şöyle bir yaptığınızda sahile varmış oluyorsunuz. Sahilde Michigan Lake'inin, ne deniyor la ona? Michigan Nehri yani. E, Michigan Lake, göl. Michigan Gölü.
Benim okuduğum mektebin amına koy.
Bizim Mogan Gölü ile kapışır mı Levent şimdi Michigan Gölü baktığın zaman?
Ben açık konuşalım. Mogan her türlü daha güzel kardeş. Anlatabilir miyim?
Şaka bir yana biz Mogan'a göl diyoruz da bu Michigan'ı gördükten sonra ya burası bildiğin Karadeniz gibi arkadaşlar.
Mogan Gölse burası okyanus ama.
Çok büyük bir su parçası. Haritadan bakabilirsiniz. Belki bizim Marmara Denizi ile eşittir diye düşünüyorum ben.
Bence daha büyüktür.
Daha mı büyüktür? Ve göle geldik arkadaşlar. Muazzam Michigan Gölü'ndeyiz. Lan köpeğe bak. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ve yanımızda Michigan Gölü. Gölün büyüklüğünü size şöyle göstereyim. Yani o kadar büyük bir göl ki arkadaşlar. üç tane eyalete kıyısı var bu gölün. Benim yadıma düştün, nazende sevgilim yanıma düştün.
Canıma
Ah o gemide ben de olsaydım. Arkadaşlar Chicago nüfusunun birçoğunda böyle ufak botlar, tekneler falan var. Yazın keyfini inanılmaz çıkarmayı biliyorlar. Yazın bir dünya bot turu, tekne turu falan yapılıyor burada. Bir de şuradan deniz taksisi var. Gençler deniz taksisine binip e, gölün diğer tarafına geçebiliyorsunuz. Gölün diğer tarafında da Navy Pier denilen burada turistik bir alan var. Aynı bizim Gençlik Parkı gibi. Oyuncaklar falan var. Biz neden her şeyi Ankara'yla, her şeyi Ankara'dan based alarak konuşuyoruz? Ankara temelli konuşuyoruz.
Biz Seyran çocuğuyuz kardeş.
Şimdi feministler kanala gelmeden hazır şurada biz bin abone falan henüz feministler gelmemiştir. O kadar büyümedik. Şurada erkek erkeğe muhabbet ediyorken şu kadınlarla ilgili muhabbeti bir konuşalım. Ee, eminim.
La emin misin? La emin misin?
Eminim.
<laughs>
Şimdi bu bizim ataerkil olmamızdan ya da cinsiyetçi olmamızdan kaynaklanmıyor ki ben öyle olduğumu sanmıyorum. Sen sanıyor musun?
Ben kesinlikle değilim.
Cinsiyetçi değilsin değil mi?
Değilim.
Hayır, hayır, hayır. Asla, asla, asla. Aman aman aman.
Ama ve lakin şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu trafikte değil mi aynı?
Arkadaşlar kadınlar sürmeyi bilmiyor. <laughs> Yani süremiyorsunuz. Yani yok, olmuyor.
Şimdi kadınlar diye genellemeyelim.
yüzde doksan dokuzu.
Tanıdığımız bir arkadaşımız var. Kendisi kadın. Kadın cinsiyetine mensup. Ben aynanın kullanıldığını bilmiyordum dedi.
Ben hayatım boyunca daha önce
Arkadaşlar sağ ve sol aynalardan makyaj yapıyormuş. Makyaj aynası sanıyormuş. Yemin ederim yalan söylemiyorum.
hayatımda daha önce hiç ayna kullanmadım dedi gerçekten.
Hiç ayna kullanmadım araba sürerken dedi. Her neyse kadınlar arkadaşlar kafalarını bu şekilde dik tutuyorlar. Şu sola ve sağa bakma muhabbeti yok. Bunun sebebi de şöyleymiş. Şimdi bunun sebebi biraz biyolojik, biraz fiziksel, biraz evrimsel bir şey. Neden?
Ya neden?
Anlat neden?
İnsanlık yüzyıllardır kendini aradı. O içindeki mucizeyi aradı.
Biz elli yıldır buradayız.
Abicim hatibin sözüne müdahale etmeyin ya.
Şimdi eski çağlarda, şimdi avcı toplayıcı topluma dönelim Levent. <laughs> Niye gülüyorsun oğlum ya? Ben avcı ve toplayıcı topluma dönemem mi?
<laughs> Tamam kanka dönelim.
Şimdi avcı ve toplayıcı toplumda kadının rolleri ve erkeğin rolleri başka. Erkekler avlanmaya çıkıyor eski çağlarda. Kadınlar doğurgan oldukları için bazı dönemler genelde mağarada beklemek zorunda oluyorlar. Erkekler dışarıda avlanırken yön bulma yetilerini inanılmaz derecede geliştiriyorlar. Anladın mı? İnanılmaz şekilde yön bulabiliyorlar. Şöyle düşün. Sen bir odada yıllarca otursan senin yön bulma e, yetin gelişir mi?
Evet geliş.
Erkekler avlanırken sürekli kafalarını çeviriyorlar, sağa bakıyorlar, sola bakıyorlar. Haliyle biyolojik olarak, genetik olarak çağlardan çağa böyle aktarılıyor.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Olay şu ki arkadaşlar, benim bildiğim kadarıyla yani. Şimdi biz erkekler olaraktan bu ta mağara dönemlerinde mağaranın tekine girmişiz, tamam mı? Demişiz ki bak erkek olaraktan. Demişiz ki ulan bir bakmışız bunun küçücük kalçası var falan. Demişiz ki ya bundan çocuk erkek erkekler olaraktan kadın gördüğümüz zamandan bahsediyorum bak.
Kimden bahsediyorsun? Kadından mı? Ha, okey, okey, tamam.
He. Girmişiz mağaranın tekine, kadının kalçası küçücük, tamam mı? Demişiz ki içgüdüsel olarak demişiz ki ben bu yarın bir gün bir kıtlık mıtlık olur. Kışın mışın gelir böyle uzun bir kış olur. Bunun yağı benim çocuğuma yetmez, ölürler. Bu yüzden bu karıyı almayalım demişler.
Karıyı demişler.
Aynen.
Sakin ol. Sakin ol. Arif sakin ol. Sen burada modern insanı temsil ediyorsun oğlum. Sakin ol. Sakin ol.
Everybody is happy, happy.
Happy.
Why, why you are not happy? Me, I'm happy a hundred percent. God bless you.
one hundred percent.
How are you, sir?
I'm alright. What's your name?
My name is Grace. I'm born Africa. Now I'm here, America.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Can you stop that video so we can talk with you real quick?
Hey Jesus, because I'm in the church. I'm in the church Africa. This is my pastor, Prophet Samuel Kakande.
Ah, no, I'm just asking. You were yelling and you draw my attention.
No, because I'm happy. You know, if you, you are happy, you need to say, glory, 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 glory to Jesus.
You.
Yeah, I cannot say any name. I say, glory, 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 glory. Yeah, glory, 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 glory to, to Jesus. How are you?
Gurari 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 gurari. Oh!
Glory, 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 glory to Jesus. Yeah.
Gurari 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 gurari.
Glory, glory, glory. <laughs>
Anam avradım olsun, siz kafayı yemişsiniz abi.
So what is gurari gurari?
Glory, glory. The meaning is, ah, glory, glory, glory to, to Jesus.
Gurari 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 gurari. Jesus. Gurari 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 gurari.
Glory, glory, glory to, to Jesus.
To Jesus. Manyak lan. Kafayı yemiş lan.
Right?
We are Muslim.
Me, I'm grace, I'm Christian, I'm everything.
Are you Muslim too?
Yeah.
You the best. Let's do this. Gurari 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 gurari. <laughs> Alright, we're leaving. Thank you so much.
Thanks so much.
Şehir çok güzel arkadaşlar. Hani suç oranı, trafik, pahalılık falan bir kenara bırakalım. Chicago'da yaz mevsimi olsun. Biraz daha ucuz olsun. Az bir şeyde trafik azalsın. Ömür boyu yaşarım. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Mükemmel. Şu bak, insanlar sadece izliyor zaten. Hani bakınca bile huzur doluyorsunuz arkadaşlar, bakın. Genelde bunu turistler yapıyor arkadaşlar. Tekne turu kırk beş dolar falan herhalde. Böyle bütün gölü geziyorsunuz, bütün şehri görebiliyorsunuz ve binaların muhteşemliğine bir şey demiyorum zaten arkadaşlar. İnanılmaz bir mimarlık falan. Arkadaşlar şehrin mükemmelliğiyle devam ediyoruz. Şehri boydan boya kaplayan bir göl manzarası. Şu şehrin güzelliğine bak ya. Barlar, kafeler görüyorsunuz. Eskişehir'e çok benziyor burası. Benzemiyor mu Eskişehir'e?
Eskişehir'e benziyor bu arada.
Arkamda bir kız var kanka. Bence hayallerinin peşinden git Levent.
Hayalim o değil.
Gel hayalim anıları alalım. Kaçalım buralardan. Ben susuyorum Chicago konusunu ya. Ben bir şey anlatmayacağım size. Chicago size gereken her şeyi anlatacak. Denizci bir ablamız var. Harbi denizci.
Gemici düğümü attı.
Harbi gemici düğümü attı. Dayı! Ne yaptınız lan? Ne yaptınız oğlum? Adamsınız lan. Oğlum şehir yine bayağı kalabalık Levent. Tam köprünün ortasına foto çekiniyorlar arkadaşlar. Köprüyü kapamışlar. Turistler rahat rahat foto çekilsinler diye.
Gari. Chicago'da kapatılan köprüye geldik arkadaşlar. Köprüyü kapatmışlar. Sırf ben daha rahat şımarabileyim diye. Videoyu kapatmadan biraz şımaralım. Ankara güçlerinin tribününü göstereceğim, benimle gel. Arkadaşlar Titanic'in çekiminde kullanılan gemi geliyor, gel. Gel gel izle. Ah o gemide ben de olsaydım, açık denizlere yol alsaydım. Woohoo! Let me jump! I'm gonna jump! Ah!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
I'm kidding. It's a joke. Atlıyordum az daha yeminle. Ha? No friend. What's your name? Teyzemi çek. Teyzemi çek. All Turkish. From Turkey. Sedat Peker yakın koruması. Turkish Mafia. Gel. Arkadaşlar binaların güzelliğini görüyoruz ve şimdi bir güzel bir şey daha geliyor, onu size göstereceğim.
Burada eğişen çiftleri umarım görmemişizdir.
Can you check the outfit? For YouTube, check the outfit. Bro, look at the outfit. Oh my gosh. Get it.
Um, Windsor?
Get it.
Windsor.
Ama kol kıllarını biraz alması lazım. Kolunda bayağı kıl var. Çok kolunda kıl var. Her tarafı kıl dolmuş. Buraların her tarafında kıl var. Şu ağdayla bizim orada Türk berberini veya çakmakla alıyorlar. Hiç belli olmaz. Çakmakla alması lazım.
Daha geçen gün aldım. <laughs>
Yes, YouTube, say hi. Say hi YouTube. Crazy Boy alttan tire sıfır altı. My YouTube channel. Crazy Boy alttan tire sıfır altı from Ankara. Turkey. Ama başım bağlı. Başım bağlı. Diyorlar çalayım mı Levent? Alayım götüreyim mi?
Yok yok. Bak şurada bir şeyler oluyor. Oraya bir dal sen ya şuraya.
Aynen.
Vallahi dalıyor arkadaşlar. Ben de dalıyorum.
Levent.
Yes, we're flipping over.
Neler oluyor lan, neler oluyor, izle.
All right, all right, cool. I was wondering why he was touching on you.
Çek bunları, çek çek.
Like, I'm like, what the heck is going on?
Arkadaşlar tren yapıyorlar.
It's okay, but look, right now, y'all in the roll.
Chicago'da, Chicago'nun tam ortasında tren yapıyorlar.
Y'all, y'all on T V right now. This is a roll, so you stand like this, okay?
Efsane bir tren.
All right.
Gel gidelim gel.
Everybody get close. We're not that good.
Hayırlı akşamlar.
Okay, so look,
Herkese hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet.
check it out. This your
Arkadaşlar Chicago şehri yine her zamanki olduğu gibi efsane bir şehir. Vallahi Chicago peri masallarındaki gibi bir şehir arkadaşlar. Eğer Amerika gelmeyi istiyorsanız, eğer soğukla mücadele edebilirim diye düşünüyorsanız Eğer trafikle başa çıkarım, hayat pahalılığı beni yormaz, bir şekilde ben yolumu bulurum diyorsanız Chicago yaşanmaya değer. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Yeni çılgınlıklarla devam edeceğiz. Ee, ne diyorsun? Bir şey diyor musun?
Allah'a emanet. Kendinize çok dikkat edin.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.